Let's go. You know it's baby nigga.
Kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki nokta altı oynayacağız ama Küçük Prens'le oynayacağım. Çünkü böyle daha çok seviyorum. Bence böyle daha iyi. Siz de böyle kullanın. Direkt maça geçelim, uzatmayacağım çok. Bak Prens geldi. Ben Prens'ten nefret ediyorum amına koyayım. Prens'le oynamasın ya. Bak attı orospu çocuğu, daha maçın başındayız ya. Bak bir de öfke atıyor bak.
What up? Future King over here.
Ah neyse. İksiri elinde tutmak önemli bu destede. İksiri elinde tutacaksın, sonra kolay zaten yeniyorsun. Bak kesin bunda Mega Şövalye de var. Kesin yani. Çok öyle bir tip çünkü yani. Şöyle. Bunu da buraya çektik mi? Adamın bacanağına sövdük şu an. Atalım tomruk. Bu arada biraz yorgunum. Durgun olabilirim videoda yani. İlk video artık idare edin. Topu atalım ya zaten. Salağa bak. Aptal. Aha, Insta'dan bildirim geldi. Onları kapatmam lazım. Ordu gelir mi? Ordu daha dönmemiş. Güzel. Tamam. Hmm.
What up? Future King over here.
Yanlış tarafa attım. Öbür tarafa çekecektim. Salak gibi kaldı orada.
You asked for it.
Boşa. Aa, gitmedi lan, tamam. Ne yapalım? Beklesin biraz daha iksirimiz. Ananı satayım. Ya kolu it. Oh, vuramadım. Aldık bir kuleyi. Tamam, bu maç bizim zaten. Geri zekalının teki çıktı. Kolay maç.
What up? Future King over here.
Aldık bu maçı. Kolay ya bunlar. Bak harbi şu Küçük Prens'i kullanın. Yani şey yerine, silahşör yerine. Hem iksir hem o özelliği çok iyi. Ha, bunu atalım. Yendik.
What up? Future King over here.
Hop otuz kupa hanemize yazıldı. otuz iki hatta. Oha! Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu neymiş lan? Ben ilk defa görüyorum bunu. Ben bayağıdır oynamıyorum. Benim haberim yok böyle şeylerden. Evet, ikinci maça geçtik. Arabik geldi. Bizden daha düşük kupa. Kesin çok kötü oynuyordur. Başlayalım direkt böyle. El kötü gelme ihtimali var. Böyle her zaman ilk başlayın. Yani bununla başlamak her zaman avantajlı oluyor. Aa bak mesela hala iksirim var. Rahat rahat savunacağım bu iyiliği.
Kneel, numbskull.
O biraz kötü oldu. Şöyle bir binici atalım. Bak izle o. Oyun bu kadar basit. Şu desteği oyna kazan. Onu oraya kadar getirdim. Mükemmel yani bak. Mükemmel gidiyor şu an ya maç. Bak şunu da şuraya vurdursak. Vuruyor mu lan oradan kuleye? Vallahi değdi. Oh. Bu maç kazandık. Baştan söyleyeyim. Bu kadar kısa sürerse bir maç daha atarım. Bu maç uzamazsa. Oynayalım abi. Benim tercihim şu an oynamak. Yani gereksiz bir alev topu, iksir harcadı herif. Şöyle azar azar atalım. Topumuzu yerleştirelim. Ben bu arada böyle nereye yerleştirdiğime falan pek bakmıyorum. Hani normalde onun çok ince taktikleri oluyor ama en azından benim kupam için gereksiz taktikler.
Kneel, numbskulls.
Adamlar zaten boş bak. Mesela Tesla'yı gitti attı. Yani şimdi birader şöyle ee, attım. Bak iyi ki atmadık tomruğu ya. Bak geri zekalı mesela yerleştirdiği yere bak. Yani adam üç tane vurdu şimdi bizim domuzumuz. Onu da şöyle hallettik mi? Neyse.
Bold and bashful. <laughs> Kneel, numbskulls.
Ya ben bu ipten çok nefret ediyorum karşıda olduğu zaman ya. Ya bunu yapacağım yani. Harbiden çok gereksiz bir hamle ama yapacağım. Çok sinir oldum şu an. Zaten kazanmış. Gel şöyle.
Evet. Atalım binicimizi. Tesla'ya atar mı? Yetişir herhalde. Yetişti. Oo, çok güzel oldu. Mükemmel oldu var ya. Vur lan bir tane. Aferin lan.
What up?
Ya yine kazandık.
Future King over here.
Kolay oyun yani. Klasik ben. Kazanıyorum yine. Aynen öyledir. Aynen öyle. Aynen dostum. Lan Mega Şövalye'den harbi ölesiye nefret ediyorum ben yani var ya. Ya dünyanın en boş kartı abi ya. Oynamayı bilmeyen alıyor bunu. Dur bakayım dur. Oh, çok güzel. Mükemmel ya şu an. Mükemmel yani. İçi halledelim. Oh. Harbi şu deste varken boş boş yok. Elit barbarlar bilmem neler. Gereksiz ya. İzle bak. Oo. Aptal habire aynı yere atıyor. Harbi gerizekalı lan bunlar. Aa bak, bir tane alev topu, bir tane şey, bitti maç. Ya bu kadar basit ya. Bir mi kalıyor lan yoksa? Okey. Bitti maç. Helal olsun bana. Yeter, canım sıkıldı, bu kadar yeter. Daha başlangıç, daha çok video atarız. Bu kadar bitsin yani. Allah'a emanet olun.